Bilgisayarınızda emulator gibi sanal makine kurmak isteyebilirsiniz. İşlemcinizin sanallaştırma özelliğinin aktif olup olmadığını kontrol etmeniz gerekmekte. Görev yöneticisinden gördüğünüz gibi sanallaştırma devre dışı demekte. Bizim işlemcimizin sanallaştırma özelliği pasif halde, aktif hale getireceğiz. BIOS arayüzüne girmemiz gerekmekte. Bilgisayarı yeniden başlatıyorum. Bilgisayar açılırken BIOS tuşuna basıyoruz. M I T kısmına giriş yapıyoruz. Gelişmiş frekans ayarlarına tıklıyoruz. Gelişmiş işlemci ayarlarına tıklıyoruz ve açılan sayfada S V M mod kısmı Disable, bu özelliği Enable yapacağız. F on ve Enter. Şimdi görev yöneticisine tekrardan giriş yapıyoruz ve gördüğünüz gibi sanallaştırma etkin hale gelmiş oldu az önce yaptığımız BIOS ayarında. Sizler de bilgisayarınızda işlemci sanallaştırma özelliğini BIOS üzerinden yaptığımız gibi etkin hale getirdiğiniz zaman sanal makine kurulumlarını daha kolay bir şekilde yapabileceksiniz. Buna benzer videolar için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.